Orman kebabı. altı yedi kişilik. Hazırlık süresi sekiz on dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte otuz beş kırk dakika. Dana kuşbaşı yarım kilogram. Soğan iki adet. Havuç iki adet. Patates iki adet. Bezelye bir su bardağı haşlanmış. Un iki çorba kaşığı. Zeytinyağı bir çay bardağı. Su iki su bardağı. Kekik bir tatlı kaşığı. Tuz ve karabiber. Tencereye bir çay bardağı zeytinyağını dökün ve kızdırın. iki adet soğanı ince ince kıyın. Soğanları bir iki dakika kavurun. Bu sırada iki adet havucu küp küp doğrayın. Yarım kilogram dana kuşbaşını soğanlarla birlikte etler suyunu bırakıp çekene kadar kavurun. iki çorba kaşığı unu da ekledikten sonra doğradığınız havuçları tencereye ilave edin. Üzerine iki su bardağı sıcak su koyun. Bir tatlı kaşığı kekik, yeterince tuz ve karabiberi de ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatın. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika orta ateşte pişirin. iki adet patatesi küp küp doğrayın. Etler pişmeye yakın patatesleri ilave edin ve birkaç kez karıştırın. Arkasından bir su bardağı haşlanmış bezelyeyi ekleyin. Etlerin daha yumuşak olmasını istiyorsanız bir çay kaşığı şeker ekleyebilirsiniz. Taze kekik ve defne yapraklarıyla süsleyerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.